Kayseri çok sıcak. Öyle değil mi oğlum?
Beni mi çekiyorsun abi?
Size çekeyim abi. <laughs> Sağ olasın.
Hayır çekme çekme. Nasılsın abi?
Siz ne yapıyorsunuz abi?
Tamam tamam dostum. Nasıl gidiyor?
Çok şükür YouTube için bir video ayarlıyorum.
Durma ne yapıyor?
İyi o da. <laughs> Çektim zaten size.
İyi etmişsin abi. İşin gücün nasıl abi?
Ee, sağ olasın. Görüşürüz abi.
Görüşürüz sağ ol.
Allah'a emanet olun. Paylaşacağım ha. Tamam abi. <laughs> Böyle gezerken bile mağdur insanlarla karşılaşıyoruz. Gel oğlum geçiyoruz. Aman Allah'ım ankesör. Neredesin oğlum? Yanımdan ayrılma. Bak düşüyordun, görüyor musun? Düşüyordun. Maskeni niye ağzına takmıyorsun da boynunun altına takıyorsun?
Ağzıma da
Anlamadım.
Ağzıma da da
Ağzına tak. Oğlum bakayım ben bir. Hani bakayım. Heh, tamam. Ağzına takacaksın oğlum. Boynunun altına maske takılmaz.
Burnuma, burnuma da
Anlamadım.
Burnuma da da
Ne?
Ama burnuma da vardım.
Tamam. Çenenin altına takılmaz oğlum. Uf. İkinin saatleri şu an. Bu saatte bile Kayseri çok sıcak. <clears throat> Oğlum ayaklarını basacağım bak yanlışlıkla. Şu anda yılan gibi önümden geçiyorum. O oğlanın sürdüğü ne? He?
Scooter.
Ne?
Scooter.
Skuter mu?
Evet.
Ulan vallahi helal olsun, ben bile adını unuttuydum ha. Skuter'mış. Burası da Kayseri Forum.
Baba scooter'ı biliyorum ben. YouTube'dan biliyorum. YouTube'dan öğrendim.
Aferin oğlum. Burası eskiden stattı. Kayseri stadı vardı.
Her şey.
Ben o zamanlar ortaokul lise çağlarına gidiyordum. Şimdi stat B'si tarafında. Sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum. Kayseri'nin en güzel caddesi Sivas Caddesi'ydi. Yani bu caddeydi. Sonradan bu cadde biraz böyle tramvaydan sonra değerini yitirik gibi oldu. Daraldı. Benim görüşüm tabii. Belki farklı düşünenler olabilir. Burası Kayseri Büyükşehir Belediyesi. Bunlar belediyenin bisikletleri. Koşarken dikkat edeceksin oğlum. Karşıdan arabalar geliyor bak. <clears throat> Oh ne güzel rüzgar esti.
Neyse, herkese selamlar, sevgiler diyelim. Bugünlük videomuzu burada sonlandıralım. Gel oğlum. Şuradan karşıya geçelim. İnsanlar buradan bisikletler alıp, oğlum bak benden habersiz gidiyorsun. Yani bisikletleri belli bir kartla binip geri yerlerine bırakıyorlar. Güzel bir iş, güzel bir hizmet bence. Şunları da çekeyim de ondan sonra size vedalaşacağım. Yavaş dur. Ha, ışık bize yanıyor. Bu A V M'ye girmek için kuyrukta bekleyen insanlar var burada. O da normal çünkü H E S koduna bakılıyor. Kayseri Forum. Herkese selamlar, sevgiler. Bugünlük bu kadar.